Kuyucuk Gölü'ne can suyu verildi. Kuyucuk Gölü'nün periyodik olarak son 3 sene üst üste kuruması nedeniyle İl Sulak Alan Komisyonu'nun görevlendirdiği alt komisyonun hazırladığı rapor doğrultusunda Kars Valiliği Kuyucuk Gölü'ne can suyu vermenin yollarını aradı. En sonunda işte bu gördüğünüz kuyudan su çekilerek Kuyucuk Gölü'ne can suyu verildi. Tabii bu kalıcı bir çözüm değil, geçici bir çözüm. Yeraltı sularının çok kullanılması çok doğru bir şey değil. Çünkü yeraltı suları yerüstü sularında olduğu gibi hepsi birbiriyle bağlantılı. Yeraltı suyunu buradan çekip oraya vermek çok doğru bir yaklaşım değil ama şu anda acil olarak böyle bir yol izlendi. Çünkü Kuyucuk Gölü yer altından ağırlıklı olarak yer altından beslenen bir göl. Umuyorum daha sonraki zamanlarda yağış rejimi değişir. Küresel ısınma ve iklim değişikliğinin etkisi azalır. Gölün su seviyesi normale gelir. Bu kuyudan çektiğimiz suya da son veririz diye düşünüyorum inşallah. Tedirgin oldu ama.